Kanalıma hoş geldiniz. Kış ayından çıkan ve bir türlü çiçek açmayan orkideler ilkbaharda yeniden nasıl canlandırılır? Bununla ilgili sizlere 4 önemli püf noktadan bahsedeceğim. İlkbahar orkideler için çiçek açma dönemidir. Bunun için mutlaka orkide bakımını gözden geçirmeniz gerekiyor. Çiçekleri solan ya da dökülen orkideleri mutlaka uygulamanız gereken bazı püf noktalar var ve orkidelerinizi canlandırmak, uyandırabilmek için mutlaka doğal gübreler ile desteklemeniz gerekiyor. Hemen sizlere uygulayacağım metotları göstermek istiyorum. Bugün de yine orkidelerimize yeniden vitamin desteği sağlamak için bal desteği kullanacağız. Bu bal tamamıyla doğal bir bal ve sizlere de doğal bal kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bal yerine kesinlikle şeker kullanmayın. Hemen ölçülerimize geçelim. 400 milim su koydum. Suyun üzerine bir çay kaşığı kadar bal koyacağım. Bal özellikle toprağın pH dengesini dengeler. Evde çiçek besliyorsanız mutlaka orkide toprağını ya da diğer çiçeklerinizin toprağını verimli hale getirmeniz gerekir. Bunu yalnız çok sık aralıklarla kesinlikle vermiyoruz. Bakın karıştırıyorum ve karıştırdıktan sonra bunun üzerine biraz daha su ekleyeceğim. Çünkü bal miktarı su miktarını dengelemesi gerekiyor. Yani toplamda ben 1 litre su kullanmış olacağım. 1 litre suya 1 çay kaşığı kadar doğal bal kullanıyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Şimdi bu hazırlamış olduğum karışımın üzerine özellikle pH dengesini sağlayabilmek için biraz da limon damlatacağım. Sizler de çok fazla olmamak koşuluyla birkaç damla limon damlatabilirsiniz.
Evet, bunu artık orkidelerime vermek için hazır hale getirdik. Orkidelere bal şerbetini vermeden önce orkide bakımına dair 3 önemli püf noktadan bahsedeceğim. Birinci püf nokta, daha önce çiçek dalı vermiş ve de sararmış orkide dallarını kesmeliyiz. Ve bu dalı kestikten sonra orkidenin yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracağız. Özellikle uzun süre budama yapılmayan orkidelerde maalesef bu dal bu şekilde sararabiliyor. Bu yüzden budamayı geç yapmayın. Çiçeklerini döker dökmez. Bu çok önemli bir püf nokta. İkinci olarak, eğer orkidenizin çiçekleri döküldü ve siz budama yapmadıysanız, uçtan hafif bu şekilde sararmaya başladıysa hiç zaman kaybetmeden hemen dalı budamanız, yani kesmeniz gerekiyor. Bakın bunlar boş boğumlar, yani çiçekleri dökülen orkide boğumları. Budama yaparken ilk çıkan, bakın ilk çiçeği dökülen boğum yeri burası, yani boş boğum ve diğer alttaki boğum da dolu boğum. Her ikisi arasından keskin bir makas ile keseceğim. Bu şekilde kestim. Bakın sadece dolu boğumlar kaldı. Bu elimde gördüğünüz boş boğumlar, yani tekrar çiçek dalı çıkmaz. Bu orkidenin dalının sararmasının devam etmemesi için ben üzerine biraz toz tarçın döküyorum. Çok fazla değil, sadece uç kısmına antioksidan özelliği olduğu için bu kısmın dalın sararmasını engelleyecektir. Fakat eğer siz dalı çok uzun süre budamadıysanız ve dalın bir kısmı yarısı sarardıysa bu dalı kurtaramayabilirsiniz. Bu yüzden budama yaparken geç kalmayın. Üçüncü püf nokta, hazırlamış olduğumuz bal şerbetini orkidelere bu bakımı yaptıktan sonra gübre desteği sağlamak. Her bir orkide saksısı için 5 yemek kaşığı kadar sıvı bitki besini, doğal gübre orkideleri yeterli olacaktır. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bal şerbetini kesinlikle çok sık aralıklarla kullanmıyoruz. Ben bal şerbetini bir yaz ayında kullandım. Yazın kullanmamın nedeni çok fazla su kaybeden orkideleri yeniden canlandırmak içindi. İkinci kez kış ayında veriyorum. Yani mevsim geçişlerinde orkideleri uyandırmak için veriyoruz.
Sonbahar ayında özellikle solan, artık gücü kalmayan ve çiçek dalı çıkarmayan orkideleri yeniden uyandırmak hem de yeniden vitamin desteği sağlayarak orkidelerimizin toprağının pH dengesini sağlıyoruz. Ve sizlere özellikle yazın bunu uyguladıktan sonra, aylar geçtikten sonra orkidelerimin son halini göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz üzere orkidelerim bol çiçek açmaya devam ediyorlar. Şimdi sizlere diğer bir önemli püf noktayı göstermek istiyorum. Orkidelerinizin özellikle yaprak temizliği sonbaharda çok önemli. Bu yüzden 100 milim ya da 200 milimlik bir suyun içerisine 5-6 damla limon suyu damlatıp pamuk ile yaprakların hem üzerinden hem de altından silmeniz çok önemli. Eğer böcekler, hastalıklar varsa bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Özellikle yaprak altı da çok önemli. Yaprak altında bir takım böcekler çıkabilir ve biz bunu sildiğimiz zaman fark edebiliriz. Bu yüzden yaprak temizliğini ihmal etmeyin. Orkidelerinizin daha sağlıklı kök ve yapraklarının çıkması ve çiçek dalı çıkarabilmesi için bu çok önemli.
Bu yine benekli bir orkidem. Yani üzerindeki lekeler benekli oldu. Bakın hemen küçük bir örümcek gördüm orkide yaprağın altında. Bu yüzden yaprakları silmek çok önemli. Bunu mutlaka ayda bir kere yaprak temizliğini yapmamız gerekiyor. Evet, yaprakların bakın arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu orkideme özellikle bal şerbeti vermiştim yazın ve üst çıkan yaprakların hepsi çok dik ve daha sağlıklı. Alt yapraklar ise gördüğünüz üzere yumuşak. Yani vermiş olduğumuz bu vitaminler ve yaprak bakım temizliği orkidenizi canlandırır. Yaprakları canlı, sert ve daha da sağlıklı hale gelir. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.